Hepinize arkadaşlar ben size <laughs> nasıl başlangıç? Hepinize arkadaşlar ben size bugün sizlerle bu, bu arada hastayım arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, bugün sizlerle Survival serimizin ikinci bölümüyle beraberiz. Yanımda Salih var ama oyunda değil. Değil mi?
Hı hı.
Şöyle arkadaşlar bu arada kafama kask taktım. Çaktırmayın. Oyunun sesini kıstım. Şöyle. Şu çiçekleri de şuraya koyayım. Şöyle. Hay Ekrem vay. Tek başıma çekiyorum. Yanımda Salih var ama dediğim gibi oyunda değil. Vay Ekrem vay. Bakın ne yaptı arkadaşlar Ekrem. Her yeri doldurdu çiçekle. Ayıp ayıp. Şöyle koy işte ya. Neyse eve gidelim. Camları falan hallettim ben. Böyle yatak falan da var. Bu bölümde kılıç falan yapacağım. Yani madene, maden bulursak gideceğim. Bu ne? Kırık taş, tamam. Al şunları. İki tane de şundan al. Bir tane taş kılıç yapayım. Neler var? Kürek var. Kazma yap. Tamam. Şöyle. Bölümde ağaç kesebilirim bak. Neyse biraz etrafa bakalım. Aa nerede? Nerede bir şey? Birisini gördüm. Hah. Hah, gel bakalım. İk, ikiniz. Ölmelisiniz. Ha ha ha. Vurmuyor lan. Heh. Ya çı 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 çı. Büyük mü? Bu arada arkadaşlar e, sıfır on beş Salih bak yapma, videodayım bak.
Yanlışlıkla yaptım ya. Server'a gidecektim.
Her şey yanlışlıkla zaten.
Seninki çıkıyordun.
Şöyle şunları kaz. Lazım oluyor bazen topraklar. Ne yapıyorsun?
Şöyle biraz ağaçla kazalım. Şey yapalım ya, bu bölümde ikinci katı mı yapsak? Direkt ikinci kata geçiyoruz ama bence ikinci katı yapalım. O zaman biraz bayağı bir odun kesmem lazım. Arkadaşlar bundan sonra, bundan sonra zaten FIFA çekeceğim. Yok, FIFA da çekmeyebilirim. Bil ve Fethet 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 Bil ve Fethet de oynayabilirim.
Birlikte.
Salih birlikte oynayabiliriz Bil ve Fethet, değil mi?
Hı, ama galiba.
Salih önceden başladı, güzel oynuyordu zaten. Önceden başladı, ben de sonradan başladım. Aslında ben önceden başladım. Facebook hesabına girmediğim için beraber oynayamadık. Facebook'tan arkadaşız o yüzden. Ama arkadaş değiliz, kardeşiz. Şöyle bunları da kazalım. Beyaz da kazalım. Evin yerini beyaz yapalım.
Benim altın paket çıktı.
Şu son ağaç olsun. Şu son ağaç olsun o zaman. Arkadaşlar sesim de garip gelebilir. Çünkü hastayım dediğim gibi. Gripim. Grip dedi aslında, ikide bir burnum tıkanıyor.
Bir de içeriden ses gelebilir.
Gelmeyebilir.
Abi farkında mısın şu an içeride sevdiğim şarkı var değil mi?
Kase. Yok, belki de yok.
Yok.
Şöyle merdiven yapalım. Arkadaşlar şu an annem evi süpürüyor. O yüzden şey kulaklık takıyorum. Keşke süpürmeseydin annem benim.
Keşke, keşke değil.
Keşke. Lolo. Şimdi bir tane daha merdiven yapmam lazım. Şöyle şu sandığı aç.
Şöyle yaptık. Şimdi ikinci katı yapalım. bir, iki, üç, dört. dört. Evin içinde üç, tamam. Şöyle.
Mehmet Potuk geldi.
Mehmet Potuk mu? Alper Potuk.
Hı, Volkan Demirel geldi.
Ya bir git. FIFA, FIFA mı oynuyorsun?
Evet, evet.
Onları ben aldım satın. Oynamıştım, ben de satın aldım.
Ben ne oynuyor bak gizli gizli arkadaşlar.
Şener Özbayraklı'yı aldım.
Siz gizli gizli oynamayın.
Ozan Tufan aldım. Mehmet Topal var mı?
Bakayım, bakayım. Ne?
Mehmet Topal.
Bakayım. Yok.
Gördüğünüz gibi kardeşime neler yaptım.
Allah.
Birazdan kursa gideceğim. O yüzden acele etmem lazım. Yok, kursa daha var ya. Bir saat falan var.
Bakayım ben. Bir iki saat falan var. Hmm, bir, bir iki saat işte bir buçuk, bir, bir buçuk vardı.
Ya ben şöyle yapayım en iyisi. Lan. Bekle, o, o tahta bitti. Şöyle koy. Gece oldu ya. Uyuyalım aşağı gidip.
S L B, S L B var mı? Ben ona bakayım.
Arkadaşlar burada sıfır on beş sıfırın Türkçe A P K'sında oynuyorum. Yani şimdi indirdim ben de. Linkini vereyim mi Salih videonun altına? Vereyim mi?
Var.
Tamam, linki vereyim o zaman.
Abi bak S L B istiyordum.
Ama belki verebilirim.
Bir dakika. Yüksek puanda S L B istiyordum. S L B çıktı ama Galatasaraylı.
Sol bek. Ha ha ha.
Galatasaray'ı kullanacağım ben. Kadrom ezik olur.
Bekle. Oyuncu kim? Adı ne oyuncunun? Alex Telles. Güzel Salih kullanıyor.
Tamam.
Alex Telles.
Şimdi kadroma ne bakacağım?
Tamam.
Bakalım olmuş.
Ee,
Bir de şu neydi lan?
ne? Sağ kanat.
Evet. Bir de sağ kanat.
Suos diye yazmış.
Sağ sağ.
Pilo pilo pilo.
Ha şu olur mu?
Ne?
Sağ kanat.
Bilmem. Ona göre ama sağ kanat orada güzel oynamaz.
Oynamıyormuş. Sağ kanata bakalım. Bakalım.
Ya odun bitiyor abi. O kadar odun. Nereye gidiyor? Bitti odun. Hayda. Şimdi tekrar gidip toplayacağız. Şöyle. Oha. Oyun kastı lan. Nasıl bir kasmaydı abi?
Mal mal tipleri giriyorlar. Allah Allah'ım ya.
Aha gitti balta.
İki tane S F. S F S F. Sen kendi şeyine bak.
O santrafor Salih.
Tamam ben S F diyorum. Kısaltışı işte. işte.
Zaten Salih santraforun kısaltışı santrafor. Nasıl bir kelime kurdum bilmiyorum ama arkadaşlar.
Sen mas a a a a.
Burada arkadaşlar bazen kuzenlerin videolarını izliyorum. O kadar çok arkadaşlar diyorlar ki. Yani artık söyleyeceğim onlara. Çok fazla arkadaşlar demeyin size videolarınızda. Çok fazla arkadaşlar demeyin. Videolarınız böyle garip oluyor. Lan. Ha, buraya koymuşum. Cam gitti. Lan bir tane daha koydum. Ay böyle mallık mı var ya?
S F S F S F S F S F S F S.
Salih sus.
Tamam. S F. <laughs> S F. Fazla. <laughs> Safa.
Ya cam yetmiyor. Ay yine kastı abi. yedi tane bir şöyle yedi tane sekiz oldu, yedi tane alalım.
Arkadaşlar burada video, videoyu sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın ve hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada hoşça kalın demeden önce bir şey daha söyleyeceğim. Derim ama videonun altına e, link, videonun altına link atacağım derim. Belki de atmayabilirim, unutabilirim. O yüzden kusura bakmayın ve hoşça kalın. Nasıl bir bitiriş oldu bilmiyorum.